Bir de sosyal marketimiz var. Dost mağaza, dost market. Sosyal markette ne yapıyoruz? Orada ikinci el ürünler var. İhtiyaç olmaktan çıkmış. İnsanların artık evinde bu kullanmadığı gerek eşyaları gerekse kıyafetleri. Bunlar da sosyal markette topluyoruz. Gene aynı şekilde ihtiyaç olan insanlara eşyaları ve e, kıyafetleri ulaştırıyoruz. Özellikle eşyalarla ilgili elimizde bir liste var. Kimin televizyonu eksik, kimin buzdolabı eksik, kimin çamaşır makinesi eksik. Bunları bize böyle bir talep geldiği zaman, talebi böyle bir malzeme geldiği zaman anında ulaştırıyoruz. Ama bir diğer taraftan da yine hayırseverlerimiz içerisinde Allah razı olsun onlardan. Bazen diyor ki başkanım makineye ihtiyacı olan, çamaşır makinesine ihtiyacı olan, bulaşık makinesine ihtiyacı olan veyahut da mobilyaya ihtiyacı olan, yatağa ihtiyacı olan biri var ise ben hazırım, göndereyim diyor. Böyle de onlarca, yüzlerce aileye ulaşmış oluyoruz.